Son neredeydik sizinle? Enzimlere geçmiş miydik?
Hocam çift yönlü mift yönlü bir şey dediniz, tam orada kaldık.
Aynen. Hatırlatın dediniz.
Hocam aktif bölgeyi bitirdik en son.
Enzimler çift yönlü çalışır.
Ek- Aktif bölgeyi yazmıştık.
Tamam.
Aktif bölge protein kısmındadır. Enzimler çift yönlü çalışır.
Tamam.
Evet hocam, çift yönlü çalışır, burada kaldık.
Tamam. O çift yönlü çalışır bir izah edelim. Herhalde yeterli sayıya ulaşmışızdır. on dokuz kişiyiz. Yoklamayı alırım birazdan. Şimdi son yazdığım şeyi tekrar ediyorum. Enzimler çift yönlü çalışır diyorum arkadaşlar. Kesin çalışır demiyorum bakın. Çalışabilir diyorum arkadaşlar. Çünkü hepsinde aynı şey geçerli değil. Mesela çift yönlü çalışma olayını örnek verecek olursak al yuvarlarda gerçekleşen bir olay var. Al yuvarlarda karbondioksit taşınırken karbondioksit molekülü hemen su ile birleştirilir. Burada bir enzim devreye girer. Bu enzim ismi karbonik anhidraz enzimi. Bilmek zorunda değilsiniz. Bu enzim karbondioksit ve suyu birleştirir. H iki C O üç yani karbonik asit yapar. Bu doku kılcallarında gerçekleşir. Mesela kolunuzdaki bir kılcal damarda gerçekleşir. Daha sonra al yuvarlar e, ya da kan akciğere gittiği zaman bu karbonik asitin tekrar parçalanıp karbondioksitin açığa çıkarılması gerekir. Ve ok tersine döner. Karbonik anhidraz aynı olayı tersine çevirir. Böylece karbondioksit ve suyu açığa çıkartabilir. Tabii bu böyledir. Ama e, vücudumuzdaki tüm, tüm enzimler e, çift yönlü çalışmayacaktır. Buna örnek verecek olursak, e, kitabımızda da var olan örneği vereyim ben size. Katalaz gibi bazı enzimler, aynı zamanda sindirim enzimleri veya şöyle yazayım burayı. Katalaz ve sindirim enzimleri çift yönlü çalışmaz.
Mesela katalaz ne yapıyor? H iki O iki dediğim bir madde, hidrojen peroksit, bunu alıyor. Çok zehirli bir maddedir. Ve bunu suya artı bir bölü iki oksijene parçalıyor. Bu olay çift yönlü gerçekleşen bir olay değil. Sadece tek yön. Aynı zamanda sindirim kanalımızdaki sindirim enzimleri de çift yönlü çalışmayacaktır arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Yani e, geri yapamıyorum veya mesela bu çıkan ürünü çıkan ürünü başka bir
Yapamıyor. Geriye yapamıyor.
Bunlar direkt şey yapıyorlar hocam. Yok ettikleri şey, böldükleri için geri çalışmıyorlar.
Ee, başka bir mantığı var aslında bunun. Ee, bu enzimler e, hücre dışında da çalışabilen enzimler. Katalaz değil de sindirim enzimleri özellikle. Şimdi yapım olayları için e, şeye ihtiyaç var. E, A T P'ye ihtiyaç var. Ama A T P hücre dışında çık.
Daha çok katabolizma işte hocam.
Evet, katabolizma olaylarında geri, geri dönüş.
Yansız ortamda gerçekleşebildiği için.
Evet, geri dönüşüm katabolizmada çok mümkün değil arkadaşlar. Anabolizmada mümkün de katabolizmada çok mümkün değil. Şimdi başka bir özellikten bahsedeceğiz. Bunu söylememiştim, öyle hatırlıyorum ben size. Onun için dönüş yapacağım. Ee, şimdi apoenzimden bahsettik, bileşik enzimde. Bir de yardımcı kısımdan bahsettik. Şimdi apoenzim tek bir yardımcıyla çalışırken yardımcı kısım birden fazla apoenzimle çalışırdan bahsetmiş miydik? Sanki bahsettik.
Evet dediniz hocam öyle bir şey.
Evet hocam bahsettik.
Söyledik mi?
Evet.
Hı hı.
Bundan söyledik, bahsettik. Güzel. O da güzel o zaman. O zaman e, bir başka özelliğe geçelim arkadaşlar. Enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilirler. Okulda farklı bir tablet kullandığım için yazmam zor oluyor. Enzimler hem hücre içinde. Ama burada bir şart düşüyorum. Bir şart düşüyorum. Şimdi yıkım enzimleri hem içeride hem dışarıda çalışabilir. Ama yapım enzimleri sadece hücre içinde çalışmaktadır arkadaşlar. Yani katabo- e, sindirim enzimleri diyelim. İçeride ve dışarıda çalışabilir. Ama e, yapım enzimleri sadece hücre içinde, yapım ve solunum enzimleri ya da direkt solunum enzimleri diyelim. Ancak solunum ve yapım enzimleri
Hocam ben şu üstteki <clears throat> iki yönlü çalışma kısmını anlayamadım.
Tamam, tekrar edeyim. Solunum ve yapım enzimleri sadece hücre içinde çalışır.
Hocam solunum bir yıkımdır değil mi?
Aslında bir yıkımdır, katabolizmadır tabii. Ama hidroliz değildir. Yani su kullanarak yıkım değildir. Üstteki kırmızıyla yazdığıma döneyim tekrar. Şimdi bazı enzimler var ki bir ürün oluşturabiliyorlar. Aynı enzim o ürünü tekrar yapı taşlarına ayırabiliyor. Buna çift yönlü çalışma diyoruz ama bu hepsinde olan bir özellik değil. İşte çift yönlü çalışana ben bir örnek verdim. Karbonik anhidrazı verdim. Bu hem H iki C O üç yani karbonik asit yapabiliyor. Arkasından da bunu parçalayıp karbondioksit ve suya çevirebiliyor. Böyle bir özelliği var. Yukarıdaki olay bu.
Bir- Birleştirip parçalayabiliyor yani.
Geçiyorum sayfayı. Tabii hem parçalayıp hem birleştirebiliyor. Böyle bir özelliği var.
Hocam
Efendim?
bütün yapım bütün yapım em- enzimleri aynı zamanda yıkım enzimi değil mi?
Olmaz. Aynı zamanda yıkım enzimi olmaz. Eğer öyle olsaydı hem hücre içinde hem hücre dışında çalışabilirlerdi. Bazı enzimler sadece yapım işi yapar. Yıkıma karışamazlar. Yani öyle bir şart yok. Peki yeni bir maddeye geçiyorum arkadaşlar. Ee, enzimler tepkimeden değişmeden çıkarlar. Bu sebepten tekrar tekrar kullanılabilirsiniz. Peki enzimler hiç bozulmaz mı? Bozulur. Enzim bozulduğu zaman ne olur? Şimdi enzimin kökeni ne?
Protein hocam.
Protein. Ee, yapı taşlarına ayrılır, parçalanır, aminoasitlerine ayrılır ve onu tekrar yeni bir e, protein sentezinde ya da yeni bir enzim sentezinde kullanabilirsiniz.
Sıcaklıkta bozuluyor.
Aynı şekilde koenzim ve kofaktör.
Hocam amino asitler
Heh.
amino asitler birleşip mi enzimler oluşturur yoksa e, proteinler birleşip mi enzimler oluşturur?
Aminoasitler birleştirip protein oluşturur. Bazen tek bir protein enzime dönüşür. Bazen birkaç tane protein yan yana gelerek enzime dönüşür. Yani enzimlerin kökeni protein, dolayısıyla da aminoasittir aslında. Tamam.
Anladım.
Şimdi e, enzimlerin tepkimeden değişmeden çıktığı, tekrar tekrar kullandığını söyledim ama koenzim ve kofaktörler için de bu ifade doğrudur. Vitaminler de mineraller de tekrar tekrar kullanılabilir. Bunu da unutmuyorsunuz. Bir başka özellik,
Sadece stra- Substrat değişir yani.
Hocam bozulursa ne oluyordu?
Substrat, evet. Parçalanır enzim. Bir şey yaramıyordur artık. Proteini parçalarsın. Proteini parçalayınca ne çıkar açığa? Amino asit. O amino asitleri tekrar kullanırsın.
Yazsak olur mu hocam?
Neyi yazayım?
Ya bu en son verdiğiniz bilgiyi.
Peki tamam. Tepkimeden değişmen çıkar. Bu sebepten tekrar tekrar kullanılabilirler. Ee, bozulan enzimler parçalanır. Açığa çıkan amino asitler tekrar kullanılır. Artık ne yapmak istiyorsan bundan.
Ee, ama geçen derste dedik ki hocam mesela bir protein yedik.
Tamam. Peki. Hı.
Protein amino asitlere parçalandı.
Aha.
E, amino asitten glikoz yapabiliyoruz.
Evet.
E, glikoz e, mesela e, bu bu sebepten dolayı şey olmuyor mu?
Yapabilirsin.
Yani yine aynı böyle karbonhidrat yemiş gibi bir e, şey olmuyor mu? Aynı etki. Yani ya benim demek istediğim şurada ya, e, sürekli onu yaptığımız zaman mesela glikoza çevirdiğimiz zaman ne ortaya çıkıyor?
Nerede? Burada mı?
Hayır ya ben soruyu soramadım. Amonyak ortaya çıkıyor. E, proteinleri parçaladığı zaman.
Yani ama amonya ha, parçaladığın zaman amonyak şey proteinleri değil, amino asitleri parçaladığın zaman ya da amino asidi glikoza çevirmek istediğin zaman mesela. Amonyak açığa çıktı, tamam.
Ha tamam. Ee, e, e, <laughs> ben de soruyu soramadım.
Oldu mu? <laughs> Anlamadım ama soruyu.
Hocam ben bir soruyu düzenleyip soracağım size.
Sen anladıysan, sen anladıysan sıkıntı yok. Tamam, sen kurgula, ondan sonra sor. Şimdi e, hücrede her enzim belli bir genin kontrolünde sentezlenir. Çünkü bunlar protein kökenlidir. Bunu şöyle gösterebilirim. Mesela gen bir, enzim biri üretiyor. Enzim bir A'dan B yapıyor. Gen iki, enzim iki üretiyor. Bu da B'den C yapıyor. Bir tane daha yapalım. Gen üçte enzim üçü üretiyor.
Bu da C'den D yapıyor. Bakın her enzim üreten bir gen var. Mesela genler mutasyona uğrarsa, gen iki mutasyona uğrarsa enzim iki üretemeyecek. Enzim iki üretemeyince de artık siz A'dan D yapamayacaksınız. Çünkü reaksiyon bir noktada kesilmiş oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan başka bir özelliğe geçelim hemen. Özelliğimiz şu. Enzimler genellikle takımlar halinde çalışır. Aslında yukarıda takımlar halinde çalışmayı gösterdim. A'dan D yapabilmek için ne yaptım? Önce enzim bir A'yı B'ye çevirdi. Enzim iki B'yi C'ye çevirdi. Enzim üç C'yi D'ye çevirdi. Bunu canlı bir örnekle ifade edeceğim şimdi. Enzimler genellikle takım halinde çalışır.
Tek takılanlar var mı hocam?
Ne?
Tek takılanlar var mı?
Vardır tabii. Çalışır. Ee, bir enzimin ürünü diğer enzimin substratıdır. Ne demek istediğimi göstereceğim. Mesela nişastayı aldınız. Başka bir renkte göstereyim ki yazayım ki bu karışmasın. Nişastayı aldınız. Nişastayı sindiren enzim amilaz. Hiç suya falan girmiyorum. Amilazla parçaladınız. Ne çıkarttınız? İki tane madde oluşuyor. Şimdi ben size dekstrini söylemedim. Sadece burada bilmeniz gerekecek. Dekstrin bir ara bir madde. Disakkarit de değil, polisakkarit de değil. yirmi otuz tane glikozdan oluşuyor ve maltoz oluşuyor. Bak ben glikoz üretmek istiyordum ama hala üretemedim. Peki sonra ne yapıyorum? Bir sonraki aşamada dekstrini alıyorum. Dekstraz denilen bir enzimle parçalıyorum bu sefer. Bu enzimden maltozlar üretiyorum. Devam ediyorum. Maltozu alıyorum.
Altanla parçalıyor.
Maltaz, maltaz denilen bir enzimle parçalıyorum ve bu sefer artık glikoz üretiyorum. Glikoz artı glikoz açığa çıkıyor.
Hocam bu e, inaktif aktif enzimler ne oluyor bu sonu jenle bitiyor?
Daha gelmedik. Dur dur daha gelmedik oraya.
Daha var değil mi?
Şimdi e, mesela burada amilazın ürünü ne? Dekstrin ve maltoz. Peki dekstrazın substratı kim? Dekstrin. Bak amilazın ürünü dekstrazın substratı oldu. Anlaşıldı mı? Yani takım halinde çalışan enzimlerde birinin ürünü diğerinin substratı halinde karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar.
Anlaşıldı mı?
Peki hocam mesela bu denklemi şimdi he, e, mesela maltoz değil de e, atıyorum sakkaroz e, şey yaptık, hidroliz ettik ve ortaya e, bir tane bir tane glikoz, bir tane de e, şey çıktı.
Peki devam et. Heh. Hı.
Laktoz çıktı. Yok, laktoz değil de e, fruktoz çıktı. Bu fruktozu da e, fruktozu da glikoza çevirmek istiyoruz.
Sükroz çıktıysan fruktoz çıktı. Ha.
Onu nasıl yaparız? Yani enzim gerekir mi?
O zaman başka bir enzim devreye giriyor.
Enzim gerekiyor illa yine.
Tabii tabii. Tabii gerekir. Enzimsiz bir iş olmaz hücrede.
Anladım hocam.
Enzimsiz sadece pasif iletim dediğim bir madde iletim var. O bir sonraki ünitede göreceğimiz bir şey.
Hocam
Evet.
bu çoğu enzim e, adını substratından mı alıyor?
Şimdi ona geliyorum. Şimdiki özelliğimiz o.
Az geliyordu galiba sonuna.
Evet. Enzimler genellikle arkadaşlar substrat çeşidi ya da tepkime çeşidinin isminin sonuna az getirilerek adlandırılır. Enzimler genellikle substrat çeşidi ya da tepkime çeşidinin sonuna az eki getirilerek adlandırılır. Demin gördük. Mesela maltozu sindiren enzim kimdi? Maltaz. Dekstrini sindiren enzim kimdi? Dekstraz gibi. Tamam mı?
Peki hocam amilaz nereden geliyor?
Ama amilaz nereden geliyor? Onu valla sorana, o ismi verene sormak lazım. Yani niye o ismi vermişler bilmiyorum.
Nişastaz oradan.
Ee, nişas e, yok. Nişastazdır da büyük ihtimal e, orada bir grup var. Amilopektin grubu denilen bir grup var. O grubu kopartarak glikozit bağda biraz işin biyokimyasında büyük ihtimal oradan e, esinlenerek isimlendirmişlerdir diye düşünüyorum. Yani içerisinde yine bir şey var. Yani amilaz, amil, amilo grubu denilen bir grup var. Onunla ilgili bir isimlendirmedir. Ama her zaman böyle değil. Az eki getirilerek adlandırılır. Ama e, inaktif enzimlerde iş değişiyor. İnaktif yani henüz daha çalışmaya hazır değil. Bir şeye ihtiyaç duyuyor. İnaktif enzimlerde enzimlerin e, sonuna ojen eki gelir.
Ojen eki gelir. Bunu örnek verelim. Üstteki aza örnek vermiştik. Mesela pepsinojen denilen bir enzim var. Midede bulunan proteinleri sindiren enzimlerden birisi. Ojeni gördüm. Demek ki bu enzim çalışmıyor henüz. O zaman başka bir şeye ihtiyacı var bunun çalışabilmesi için. Hidroklorik asit dediğim bir maddeye ihtiyacım var. Bununla birleşiyor. Midede bazı hücreler hidroklorik asit üretiyor. Ve benim pepsinojen enzimim aktif pepsin haline geliyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Ojen görürseniz inaktif enzim demektir.
Hocam e, bu inaktif enzimlerde yani alması gereken şeyi mi bekliyor?
Sorusu olan var mı? Heh.
Yani o maddeyi mi bekliyor yoksa bir madde eksik o madde ekledikten sonra mı aktif oluyor?
Evet, bekliyor. Ee, bir daha söyle.
Hocam atıyorum e, pepsinojen dediniz. Bu e, pepsinojeni e, protein e, enzimi ediyorsun.
Hı hı.
Yani onları e, e, geçiriyor.
Parçalıyor. Hı.
Yani protein mi gelmesi lazım yoksa e, H, H C ile bunun bir
Protein, protein gelmeden zaten bu...
Ses mi gitti?
Hocam sesiniz gitti.
Aynen.
Hocanın sesi gitti.
Sesiniz kapandı hocam. Kapanmamış ama gitti işte.
Ses gittikten sonra herkes sıkıntı bende mi acaba diye düşünüyor, ses vermiyor.
Evet.
Evet.
Beni duyuyor musunuz şu anda?
Şu an geliyor hocam.
Şu an
Hocam.
Tamam.
duyuyor hocam.
Tamam. Cihazda bir sorun oldu herhalde de internette. Şimdi yeni bir başlık atıyorum. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörler.
Hocam soruyu tam yanıtlamadan sesiniz gitti de.
Ha, anlamadım ses. Evet, soruyu. Bir daha şimdi ha şöyle cevaplayayım. Hatırladım sorunu. Ee, şimdi protein mideye gelmeden bu enzim üretilmez zaten. Önce protein gelecek, sonra bu enzim üretilecek. Ama bu enzimin üretilmesi de sıkıntıdır. Madem sordunuz izah edeyim bunu da. Aslında sindirim sisteminde on birinci sınıfta anlatılır ama. Şimdi enzim niye inaktif üretilir? Bak, pepsinojen dediğim enzim proteini sindiren enzim. Bu inaktif enzimler genellikle proteinlerle ilgilidir. Peki proteini sindiren, şey proteini üreten, daha doğrusu bu enzimi üreten organel kimdir? Ribozom. Ama ribozomun yapısına bakıyorum, yüzde kırk oranında proteinden oluşuyor. Sen eğer bu enzimi hücrede aktif olarak üretmeye kalkarsan onu üreten organeli de parçalar. Onun için hazır çalışır halde üretmiyorsun bunu. Üretiyor. Daha sonra hücre bunu dışarı atıyor. Dışarı attıktan sonra bunu aktif hale getirecek olan madde de dışarı atılıyor. Hidroklorik asit. Bunlar hücrenin dışında ama midenin içinde bir araya gelerek aktif hale e, aktifleşebiliyorlar. Direkt aktif üretilse kendisini üreten adamı da parçalar çünkü. Çünkü bu adam protein parçalayan bir enzim. Peki bu süreç ne zaman gerçekleşiyor? Mideye besin geldiğinde gerçekleşiyor bu süreç. Besin gelmeden yine üretilmiyor bu madde. Anladın mı?
Anladım hocam, teşekkürler.
Şimdi enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlere bakacağız.
Hocam yalnız eee, bitti de yani ders. Eli geçiyor.
Ben herhalde bir iki dakika geç başladım ya. Ondan kaynaklı.
Bir iki dakika değil hocam.
Tamam.
Biraz fazla geç kaldım.
Beş. Evet şey e, sınıf bulamadım. Boş sınıf bulamadım. Başlatayım bırakayım. Şimdi öğlen arasına giriyoruz değil mi?
Evet hocam.
Aynen hocam.
Şimdi ben okuldan eve geçeceğim. Büyük ihtimal yetişirim ama yetişemezsem beni bekleyin.
Tamamdır.
Başlattım. Buradan devam ediyorum. Tamam mı? O zaman dersi sonlandırıyorum arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Bir üç dört tane grafik çizeceğim. Böylece enzim konusu da tamamlanmış.